Takvimler bin dokuz yüz elli beş yılını gösteriyordu. New York'tan Miami'ye gitmek isteyen altmış üç kişi çıktığı yolculuktan otuz yedi yıl sonra döndü. Herkesin inandığı bu olayın detayları ise yavaş yavaş gün yüzüne çıktı. Anlatılanlar ağızları açık bırakacak türden, hikayesi yıllardır sosyal medyada dolaşan bir uçak, Pan American dokuz yüz on dört. Hakkında sayısız paylaşım yapılan, iddiaların katlanarak büyüdüğü bir üne sahip. Büyük bir çoğunluk Pan American dokuz yüz on dört uçağının gerçekten sırra kadem bastığına, içindeki yolcularıyla farklı bir evrene geçtiğine ve tam otuz yedi yıl sonra bir anda geri döndüğüne inanıyor. İşin aslının göründüğü gibi olmadığını savunanlar ise ellerindeki kanıtlarla bu hikayenin tamamen kurgu olduğunun üstüne ısrarla basıyor. Peki gerçek ne? Sosyal medyayı dönem dönem kasıp kavuran, Pan American dokuz yüz on dört, otuz yedi yıl süren bir yolculuğa çıkıp geri mi geldi yoksa tüm bunlar bir hayal ürünü mü? Her şey bin dokuz yüz elli beş yılının yirmi iki Temmuz gününde yaşandı. İddialara göre, Pan American dokuz yüz on dört uçağının New York'tan Miami'ye uçuşu planlanmıştı ancak bu mümkün olmadı. elli yedi yolcu ve altı mürettebatıyla gökyüzünde sırra kadem basan uçak başarılı bir şekilde kalkış yaptı ancak üç saat içinde ulaşması gereken yere inemedi. Pan American dokuz yüz on dört ile ilgili tüm bulgular uçağın tamamen kaybolduğuna işaret ediyordu. Uçağın gökyüzünde herhangi bir sorun yaşadığına dair bilgi yoktu. Yetkililer uçağı bulmak için Atlantik Okyanusu'nda çalışma başlatsa da tüm çabalar boşa çıktı ve ne uçağa ne de içindeki herhangi bir yolcuya ait ize rastlanmadı. Arama kurtarma ekipleri uçaktan hiçbir iz bulamayınca yetkililer uçaktaki herkesin öldüğünü ve uçağın bulunamadığını içeren resmi bir açıklama yaptı. ellili yıllarda yaşanan bu olay yıllar içinde unutuldu. Ta ki dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar. Pan American dokuz yüz on dördün kaybolduğunun bildirilmesinin ardından tam otuz yedi yıl sonra Venezuela Havalimanı'nda çalışan Van de la Court adlı görevli uçuş takip merkezinde gözlem yaparken bir anda belirip kaybolan bir nokta gördü. Van de la Court gördüğü bu noktayı takip etmeye başladı. Olayın garip yanlarından biri bu nokta herhangi bir uçak olamayacak kadar hızlı hareket ediyordu. Kendisini gördüğü şeyin bir uçak olmadığına inandırmasıyla noktanın hızlıca Venezuela Havalimanı'na yaklaşması bir oldu. Venezuela Havalimanı'na hızlı bir giriş yaptığı iddia edilen Pan American dokuz yüz on dört uçağı oldukça eski bir görünüme sahipti. Van de la Court ve ekip arkadaşları gördükleri şey karşısında şoke olmuşlardı. Ancak birazdan olacaklar o ana kadar gördüklerinden çok daha olağanüstüydü. Uçağın pilotuyla iletişime geçen yetkililere kendi ana dili olan İngilizce ile nerede olduklarını sordu, Venezuela'daydılar. Van de la Court pilota nereden ve saat kaçta kalktıklarını sordu. Pilotun verdiği cevap, iki Temmuz bin dokuz yüz elli beş oldu. Venezuelalı yetkililer, tarihin yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz doksan iki olduğunu söyleyince pilot tüm kapıları kapattı ve uçaktaki yolculara hiçbir soru sorulmaması gerektiğini söyleyerek hızlıca, hiçbir kurala uymadan kalkışa geçti. Yetkililer ne olduğunu anlayamadan uçağı süre gözlemledi ancak yalnızca birkaç saat önce hızla belirip kaybolan uçak bu kez gözlerden tamamen kayboldu.
Yaşananlar basında tüm ayrıntılarıyla yer aldı. O günlerde herkes bu olayı konuştu. Ancak Pan American dokuz yüz on dördün kayboluşuna, yeniden ortaya çıkışına ve sonunda gökyüzüne dönerek yok oluşuna dair hiçbir kanıt yoktu. doksanlı yıllarda bu hikaye teknolojinin henüz günümüzdeki kadar gelişmiş olmamasından dolayı inandırıcıydı. Fakat Pan American dokuz yüz on dördün hikayesinin peşine düşenler olayda çok fazla boşluk ve abartı olduğunu, dahası kurmaca olduğunu düşündü. Pan American dokuz yüz on dört ile ilgili en popüler teori, uçağın bir tür zaman portalından veya solucan deliğinden geçtiği ve bin dokuz yüz elli beşte Miami'ye inmek yerine otuz yedi yıl sonra Venezuela'ya vardığında ortaya çıktığı yönündeydi. Uçağın Venezuela'nın başkenti Caracas'tan ayrıldıktan sonra solucan deliğinden geri döndüğü varsayıldı. Görünüşe göre solucan deliklerinin veya zaman portallarının tam olarak nasıl çalıştığı ise bugüne dek tam olarak anlaşılamadı. Yıllar içinde Pan American dokuz yüz on dördün hikayesini dinleyen ve solucan deliği teorisine inanmayı reddeden bir kesim doğdu. Hikayenin belirli bir mantık çerçevesine oturmadığını düşünenler bu haberin tamamen kurmaca olduğunu söyledi ki kanıtlar bu olayın kurgu olduğunu destekleyen nitelikteydi. Araştırmacılar Pan American dokuz yüz on dördün çılgın ve uydurma hikayelerde uzmanlaşmış olduğuna inanılan Weekly World News tarafından servis edildiğini gördü. Buna ek olarak Weekly World News yıllar içinde güncelleme yaparak yeniden yayınladığı Pan American dokuz yüz on dört haberlerinde yolcuların olduğu iddia ettiği fotoğrafları her defasında farklı yayınladı. Görgü tanığı olarak adlandırılan Van de la Court adlı kişinin hiç olmadığı ve fotoğrafının internetten bir stok fotoğraf sitesinden alındığı tespit edildi. Yapılan araştırmalardan edinilen güncel bilgilere göre, yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz elli beşte Pan American dokuz yüz on dört adlı bir uçak hiç kalkmadı. Dolayısıyla da altmış üç kişi hiç kaybolmadı, Atlantik Okyanusu'nda arama kurtarma çalışmaları yapılmadı. otuz yedi yıl sonra bir anda Venezuela'ya iniş yapmadı ve esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmadı. Hikaye paranormal bir sansasyon yaratmak için kurgulanmış olsa bile Pan American dokuz yüz on dört hikayesinin bugüne dek ulaşması, insanların uçak kazaları ve hikayelerine olan merakını bize bir kez daha gösterdi.